Yeni bir sıralı oyunda karşınızdayım. 826 puandayız. Gold 3 olmaya çalışıyoruz. Altın 2'de kaldık. Altın 3 olacağız. Ama beceremiyoruz arkadaşlar. Bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz falan derken bu aralıkta oynamaya mahkum edildik. Şu sezon bitmeden platine çıksak diye düşünüyorum. Ama bir yandan da World of Warcraft oynuyorum. Bu oyuna da çok az zaman ayırıyorum. Bir yandan projelerin yoğunluğu falan derken kod yazıyorum <laughs> bütün gün. Yani çok az bir vaktim kalıyor. Onda da 4 tane oyunu arka arkaya oynayıp arka arkaya 4 gün onu yayınlıyorum. Sonra 4 gün sonra bir daha oynuyorum. Mesela şu anda bu dörtlü serinin ilkini oynuyorum arkadaşlar. Videonun sonunda yorumlarınızı okuyacağım. Ekrana da vereceğim. Beraber okuyacağım. Bir de cevaplayacağım. Yani 4 gündür yorumları da cevaplayamadım. Hep yalvarıyordum. Lütfen yorum yazın, lütfen yorum yazın diye yorumları çok seviyorum demiştim. Ama 4 gündür yorumları da yanıtlayamadım. Ama şimdi videonun sonunda hem yanıtlayacağım hem okuyacağım. Güzel bir etkinlik olacak. Mutlaka videonun sonunu izleyin. Muhtemelen sizin yorumunuz da orada yanıtlanacak. Şimdi oyun açılsın bakalım nasıl bir rakip gelecek. Osmanlı ile oynayacağım gene. Ama bu hafta da Osmanlı oynarım. Bir dahaki hafta ırk değiştireceğim. Yani hep aynı ırkla oynamayayım. Lipani haritası geldi. 22 saniye sonra başlayacak. Short Reis. Nasıl bir adammış bu Short Reis? Kapatmış şeylerini. 96. seviye bakalım ne gelecek. Şansımıza ne gelirse artık. Umarım agresif bir ırk gelmez. Defansif bir ırk gelir de son çağa kadar çıkıp patlatırım adamı. Eyüp falan, Japon falan gelirse zaten oyunun başını ezecek. Heyecanla bekliyorum. Oyun açılıyor. Bir bardak su koyayım bu arada. Bir de ülkeyi terk edeceğim diye her gün Bandırmayı anlatan gezi videoları çekmeye başladım. Orada bayağı muhabbet ediyoruz. Fransız geldi. Atlarla gelecek. Umarım oyun sonuna kadar atlılarla gelmeye inat eder ve mızrakları soku soku veririz. Öyle bir isteğim var. Taşa gönderelim şunları. Bir tanesini alalım. Şu tarafa gönderelim. Buradan yeni işçiler. Ah, bire bastım. Şuradan koyuna çıksın. Sen gel bakayım şuraya bir tane ev yapacaksın. Şu tarafa evi yap. Şu tarafa da madeni yap. Şuraya da oduncu koyarız sonra. Şuradan da odunları toplarız. Tamam. Şunu alalım. Şu aşağısını bir açalım önce. Sonra şöyle gelsin, şöyle gelsin, şöyle gelsin, şöyle gelsin, şöyle gelsin. Onu takip edeceğiz. Onu bir kontrol 1'e alalım. Kontrol 1'de dursun o. İlk taşlar geldi. Bunları hemen ağaca veriyoruz arkadaşlar. Çünkü şey yapacağız. Askeri okul yapacağız. Nereye kuralım? Haritamızın arkası bu tarafa doğru mu? Yiyecekler nerede? Bu tarafta. O zaman askeri binaları şuralara kursak, böyle sıralı kursak nasıl olur? <clears throat> Değişik bir şey deneyeceğim şimdi bak. Odunlar bir gelsin. Abi evi neden önce yapmadın da ev bitiyor.
Evet. Bu işçi dolana kadar ev olacak zaten. Tamam, hiç sıkıntı yok. Bunlar ilk odunları getirmişler. Tamam mı? Bunlar şöyle gelsin. Sonra şöyle gelsin. Bir tanenizi alayım yalnız. Size bir tane askeri okul yapacağım. Şöyle yapacağım askeri okulu. O taşı oradan temizleyeceğiz. Diğer askeri okullarda öyle geleceği için o taşı oradan temizlememiz gerekecek. Hatta ve hatta çok değişik şeyler var kafamda da. Şuraya bir tane demirci kurup şuralara da şuraya bir asker okulu daha kuracağız. Şuraya bir demirci kuracağız. Şuraya da diğer binaları da yapacağız. Bakacağız. Bak işçi basmadık. İşçiyi basmakta geciktik. Geciktik işçiyi basmakta. Ah bunu da yolladık abi. Saldım çayıra Mevlam kayır oldu. Şöyle bir dolaşsın şuralara yeniden gelsin. Hatta buna bakalım biz ya. Burada bir işçi ne yapıyor? Sen boştasın. Sen odunda kal abi. Eğer biraz daha odun gelirse şuraya bir oduncu binası yapabiliriz. Şuraya çağ binasını kuracağız. Böğürtlenlere göre. Hatta iki kare boşluk. Bir odun gelsin. Bir odunu bırak abi. Tamam mı? Ananın... Neden? Abi odun çünkü ağacı yıkamadığı için odun alamadık. Böyle bir saçmalık yaptık. Buradan çıkanlar şuraya altının yanına gelsin. Çünkü adamın biraz sonra şeyleri gelecek oraya. Askerleri gelecek. 6 tane odun aldı. Tekrar oduna gelsin. Şu şeye bakacağım. 1, 2 böyle koysak şuraya da çağ binasını yaparız. Aynen hizasına yaparız. Dön, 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 dön. Evet öyle yaparız. Ya da şu arkaya da şu tarafa da koyabiliriz ya çağ binasını. Şuraya askeri binalar yapabiliriz. Aynen şöyle uzatırız. Şuraya da baraka maraka bir şeyler koyarız. Tamam. Böyle de olur. Bak gene unuttuk şeyi, işçi basmayı. Bu öncü burada kaldı. Öncüyü yönetmedik. Bak abi hataları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şurada bir yerde bir koyun vardı. Onu düşman mı aldı? Sonra şöyle gelsin, şöyle gelsin, şöyle gelsin, şöyle gelsin, şöyle gelsin, şöyle gelsin. Sonra tekrar böyle gelsin. 3 tane koyunu şimdi giderken oraya git abi. Sen direkt buraya gidebilirseniz düşman gelip de öncüsüyle bu koyunları almazsa şampiyonuz. Şuradan içeri girseler yeter. Ah keşke buradan dönecekmiş, oradan götürseydi. Şu arkaya da bakamadık. Buradan 4 tane işçi alacağım. 6 oldu. Bir daha alayım. 6 oldu. Bir daha alayım. 4 oldu. Bunları kontrol 2 alıyorum. Şöyle bıraksınlar abi. Bunlar çağ binasını yapsınlar. Çift minareli medrese. Şöyle köşeleme mi yapalım? Buraya tarla kuramayacağız. 2 tane tarla burada blok olacak.
Şöyle koyacağız ya. Tamam, çok da sıkıntı değil. Zaten bayağı geç kaldık çağ atlamakta. Adam şimdi çağ atlayacak, içimizden geçecek. İçimizden geçecek. Şimdi bunlar bunu yapıyorlar ya. Şuradan biraz işçi alayım. Şöyle 4 tane aldım. Adam çağ atladı. Şu 4 işçi gitsin. Bir tane daha alayım. Şu da gitsin. Taşı bir getirsinler abi. Şunlar şöyle. Taşı getirsinler. Niye buraya bu kadar az işçi gitti? Taşı üst üste bunlar. Ha, üst üsteymiş, tamam. Adamın öncüsü geldi. Buraya bir tane ev yapacağız. Şöyle. Evleri de şöyle yapabiliriz aslında ya. Böyle ana binaya yakın kurabiliriz evleri. Sonra tekrar altına. Burada kaç tane işçi var? 5 tane var. Şu an zaten yemek sıkıntımız yok. Bunların hepsi odun toplasın abi. Hatta ve hatta odun da gelsinler şurada toplasınlar. Tamam mı? Çıkanlar zaten koyuna çıkıyor. Bu hiç koyun bulabildim. Ay, bayağı toplamış. Bunu saldık çayıra Mevlam kayıra dedik ama bayağı toplamış. Buraya da gelsin. Sonra şuraya gelsin. O koyunları da kaybetmesin bakalım. Şuraya bir askeri bina da yapacağız. Şu taşlar gelince hepsi gelsin. Sen de gel. Bırakın abi. Hemen şuraya oduna gelin. Şuraya oduna gelin. Şuradan ormancılığı yapacağım. Sonra çift dülger baltasını da yapacağım. <clears throat> İki tane mızraklı oldu burada. Bunları koruyan. Şuraya gelecek abi mızraklar. Şuraya bir tane hemen karakol yapacağım. Hemen şuraya. Ne olur ne olmaz. Bunlar bunu öldürmek istiyor. Şu şöyle gelsin abi. Koyunları bıraksın. Yolda ölmesin. İki tane şövalyesi var. Şuraya gelsin. Tamam. Şimdi bizim hemen şeyleri yapmamız gerekiyor. Mızraklı askerlerin sayısını arttırmamız gerekiyor. Şunu hemen inşa edelim. Adam geliyor. Şöyle bırak elindeki odunu. Sonra gel inşa et. Sen de gel abi şöyle odunlu. Odun var mı? Elinde var. Şuraya bir askeri bina daha yap. Tamam mı? Sonra şuraya bir tane şey yapacağız. Hemen ne yapacağız? Demirci koyacağız şuraya bir yere. Sonra o demirciye göre de şey yapacağız. Diğer binaları da ıvır zıvır binaları da yapacağız. Şuraya da bir askeri bina koyacağız. Şu taşı şuradan temizlememiz gerekiyor. 5 tane işçi burada boşta. Gel abi. Tamam. Tamam. Biraz sonra gelecek. Ne oldu, bizim öncü gelemedi mi? Bir dakika. Bire basalım bakalım. Tamam, geldi. Oha, gelişine vuruyor. Şöyle bir yapalım bakalım.
Bayağı güçlüymüş bu arada ha. Şimdi şurada 4 tane var. Bunlar buraya çıkıyorlar. Hemen şey yapmamız gerekiyor. Demirciyi yapmamız gerekiyor. Şuraya 2 kare bıraksak ötekini de görüyor mu? Görüyor. Çok güzel yere demirciyi kurduk. Bunun etrafına diğer askeri binaları kuracağız şimdi. Şuraya bir tane tarla alanı bırakacağım. Şöyle yapacağım. Ana binanın etrafında olsun ilk tarla alanları. Tarla alanlarından sonra şuralara şeyleri kurmak istiyorum. Askeri binaları kurmak istiyorum. Tamam. Şimdi buraya bir de bizim şeye ihtiyacımız var. Şöyle bir tane eve ihtiyacımız var. Sonra tekrar oduna gelsin. Şurada bir tane boşta varmış. Sen ne yap biliyor musun? Git altına, sen altına git. Artık buradan çıkanların hepsi altına gelsinler. Şuradan da hemen ilk etapta mehter davullarımı alsak. İmam alalım abi. İmamla en sonunda şey yaparız. Relikleri falan toplarız. Şöyle gelsin. Şöyle gelsin. Şöyle gelsin. Tamam. Bir tane işçi demirciyi yaptı. Hemen arkasına şuraya bir yere şeyi kuruyorum. Oha, nasıl vuruyor ya? Nasıl vuruyor? Hayvan gibi vuruyor. Hayvan gibi vuruyor. Tamam. Şimdi rüzgar baltasını yaptık. Bizim biraz daha altına ihtiyacımız var şu anda. Şimdi bize şu şeyi toplatmayacak zaten burada. O anlaşıldı. Oradan şu anda bir şey alamayacağız. Şunu upgrade'ini yapalım. O anlaşıldı. Bizim altın toplamamız gerekiyor artık. Buradan da biraz şey basalım. Buraya basalım biraz. Mızraklı. Sonra da çağ atlayacağız abi. Bizim başka yapacak hiçbir şeyimiz yok şu anda. Başka hiçbir şeyimiz yok şu anda yapabileceğimiz. Çağ atlamaktan başka. O yüzden altın topluyorum. Bu arada şu tekstili de yapalım. Tamam mı? Niye yapıyorum? İşçilerim çatır çatır vuruyor ya. Tek seferde öldürüyor ya. Bayağı bir işçi öldürdü orada. Bu mızraklar da artık buraya çıksın. Bu da buraya çıkıyor. Burada zaten yeterince mızraklı var. Tamam, koruyabiliyoruz kendimizi. Altın lazım, çağ atlayacağız. Altın lazım, çağ atlayacağız. Sen gel bakayım şuraya. Sen şuraya şu evi tık. Evi diktikten sonra şuraya bir yere bir tarla yap.
Bak bak nasıl alıyor. Çok fazla disrupt ediyor. Çok fazla disrupt ediyor. Bunları şurada bir toplayalım. El arabasını da yapalım. Hatta şunu yapmamız lazımdı bizim ya. Şu anda yapmamız lazımdı bunu. Ve biz zaten bu atlarla oynuyor ya. Kaç tane oldu? 15 tane oldu. Gel abi tarlaya. Geri kalan işçiler nereden yiyecek topluyor? Ha, burada koyunları kesiyorlarmış. Ha, tamam. Bu altın işini halledebilirsek. <clears throat> Odunda çok az adam var. Hatta oduncunun yeri de çok kötü. Buraya bir oduncu daha atabiliriz. 600 altın lazım. Sonra geri kalanı yiyecek lazım. Bu 600 altın topladıktan sonra biraz oduna vereceğiz. Ve imamları verelim. Abi süper bir şekilde rally yapıyor. Bir oraya rally yapıyor, bir buraya rally yapıyor. Bunların bir kısmını şöyle alalım. Burada oduncular da varmış. Bir dakika. Of, oduncular da geldi buraya. Tamam, bir dakika. Sen gel oduncu. Sen gel. Sen gel şuraya ev yap. Tamam.
Siz abi şöyle bir gelin bakayım. Şöyle bir gelin bakayım siz. Bunu da keselim. Tophane-i Amire'yi şuraya bir kuralım. Altında işimiz kalmadı zaten. Şunlar şöyle bir gelsin. Tamam. Şu Tophane-i Amire'yi yaptıktan sonra şuraya, bunu yaptıktan sonra şuraya gelsinler. Şurada bir ağaç toplasınlar. Şimdi yiyecek lazım. Burada yiyecek toplayabiliyor muyuz? Toplayabiliyoruz. Tamam. Şuradan ne yapabiliyoruz? Asker okulu bir tane daha yapabiliyoruz. Şuradan 6, 8, 9, 10. 10 tane işçiyi bir alıyorum. Şuraya taşı yolluyorum. Bunlar bir getirsinler abi. 7 tane işçi şöyle bir çıksın. O bize orada o zorluğu yapıyor. Bunlar şu taşı bir toplasınlar orada. Ona bir şey yapamayacağız abi. Oraya bir şey yapamayacağız. Tamam mı? O atlarla buraya gelecek önce. O atlarla bir gelecek abi. Şimdi şöyle gideceğiz. Şöyle geleceğiz. Şurada bir değirmen kuracağız. Bizim baraka da gitti.
Çok güzel oynadı adam. Adam çok güzel oynadı. Şunlar şöyle gelecek. Şöyle gidecek. Şuraya gidecek. Bunlar da burada bunu kuracak. Tamam mı? Bizim baraka gitti bir kere. Baraka gidince iş bitti. Bunları şuraya bir yere yollayabiliriz şöyle. Sen gel bakayım şuraya. Bir tane daha baraka yap bana. Kışla yap yani. Demirci de gitmiş. Şuraya bir tane kışla yapsın. Siz artık orada onu toplamayın. <clears throat> Siz de şöyle gidin. Şöyle. Şöyle. Şuraya. Siz de burada taş toplayın. Bir tane kale yaparız duruma göre. Abi bunlar buraya gelecek bir kere. Yok yok, adam bana oyun oynatmayacak. O belli oldu. Oynatmayacak. Adam çok süper saldırıyor ya. Süper saldırıyor ya. Kale yapamayacağız zaten. Ne yapsak acaba? Çok aşırı baskıladı adam beni. Kıdemliği yapamamışız zaten. Oh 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 oh. Ram üstüne ram, ram üstüne ram. Ram'ın biri vuruyor zaten. Biz buradan bu işi kurtaramayız. Biz buradan bu işi kurtaramayız abi. Hiç olur yok. Hiç olur yok. Teslim oluyoruz ya. Bırak ya. Teslim oluruz. Teslim oluruz. Yapamadım.
Şimdi biraz yorum okuyalım. Cengiz merhaba. Sanırım patch değiştiği için Scout dışında İngilizlerde kimse kamp ateşi kuramıyor. Ha anlattığım bir şey varsa, atladığım bir şey varsa düzelt, bilgin olsun demiş. Evet, o videoda İngiliz ustalığı yaparken sanırım kamp ateşinden bahsettik. Şu andaki kamp ateşi durumunun nasıl olduğunu gerçekten bilmiyorum. Şu ankideki ayrıca durumu gerçekten bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok dedik. Şu key'i bir ayıralım. Evet, Sezer Sahutoğlu. Yorumları okuman çok iyi. Ekliyorum. Denk gelirsek takımına girelim. Bu aralar işlerim çok yoğun. Bu aralar işlerim çok yoğun. Günlük video atmaya bile vaktim yok. Ama ileride mutlaka oynarız. İzleyicilerimle oyunlar oynayacağım günleri sabırsızlıkla bekliyorum. Evet, bunu gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Diğer yayıncılar oynuyor ya, çok özleniyorum ya. Benim de bir izleyici kitlem olduğu zaman canlı yayınlarda izleyicilerimle, işte abonelerimle ya da ne bileyim o şey falan oluyor ya, paralı aboneliklerle genelde oynuyorlar da ben herkesle random oynarım. Rol falan atarız. Kime denk gelirse beraber oynarız. Çok zevkli olur ya. Aşırı aşırı, aşırı onure olurum yani böyle bir şeyden. Ama daha o aşamaya gelemedik arkadaşlar. Daha çok ezikiz ya. Daha altın 2'deyiz. Aşırı. Ama şey de var. Yani hem anlatmak hem oynamak zor da olabiliyor. Konuşmadan oynadığınız zaman daha konsantre oluyorsunuz. Demiş ki Mustafa Koç, bu Japonları nasıl yenebiliriz acaba? Asla win alamadım onlara karşı. Sanırım ben de alamadım. Videoları da Japonları yenebildiğim bir tane gördün mü? Az önce Fransızlara bile yenildim. Çok ezik hissediyorum kendimi dedim. Kaç puana düştük biz bu arada ya? 22 puana düştük. 22 puan kaybettik. Şimdi bir yorum daha cevaplayalım. Şimdi kaç? 3 yorum cevapladık. Her videoda bir 4 yorum yapsak ya da 5 yapalım ya. Abi sen de vs atmayı çok istiyorum sevgiler. Umarım denk geliriz. <laughs> Umarım denk geliriz. Denk gelirsek de Mutlaka oyun başlamadan belirt. Muhtemelen yenersin beni ama olsun, zevkli olur. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 mi oldu? 5 yorum cevapladık. 1, 2, 3, 4. 4 tane cevapladık. Bir tane daha cevaplayalım. Bam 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 diye buna denir güzel oyun. Bu hangi oyun? 82 bir bakalım bakalım hangi oyunmuş bu. Şunu böyle yan sekmede açmak gibi. Ya şimdi tıklayacağım. Ha, yan sekmede açıldı. Bu hangi oyun? Ha, bam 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 gelişme müsaade ederse bam bam. Evet, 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 evet. Gerçekten bam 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 bir oyundu arkadaşlar. 82. videoyu mutlaka izleyin. Evet, gerçekten çok zevk aldığım bir oyun olmuştu. Bunu mutlaka izleyin. Bir sonraki yorumlar bir sonraki videoda yayınlanacak. Bir sonraki videoya geçelim mi artık? Hadi geçelim. Zaten kaybedersek altın 1'e düşeceğiz ya.